Düşünce gücünün gerçekliği değiştirebildiğini söyleyen videoları veya yazıları mutlaka görmüşsünüzdür. Hatta bazıları bunu kuantum fiziği ve gözlemci etkisi gibi terimlerle açıklıyor. Sanki siz bir şeye odaklandığınızda evren size göre şekil alıyormuş gibi. Peki bu gerçekten de doğru mu? Yoksa gözlemci etkisini yanlış mı anlıyoruz? Bugün bu büyük yanılgıyı ortadan kaldıracağız. Popüler kültürdeki mitleri bir kenara bırakıp konunun kalbine ineceğiz. Hazırlanın. Çünkü bu videoda çift yarık deneyi ile birlikte gözlemci etkisinin bilimsel olarak ne anlama geldiğini basit ve anlaşılır bir dille açıklayacağız. Gerçek çok daha ilginç.
Gözlemci etkisi.
Aslında çok basit bir fikirden doğuyor. Bir şeyi gözlemlediğinizde gözlemin kendisi sonucu değiştirir. İlk bakışta bu sıradan bir ifade gibi görünebilir. Ama işin içine hem kuantum fiziği hem de insan psikolojisi girdiğinde bu basit cümlenin arkasında evrenin en gizemli sırları saklanıyor. Bilimsel anlamda gözlemci etkisi en çok çift yarık deneyi ile tanınıyor. Bu deneyde bilim insanları elektronları veya fotonları küçük yarıklardan gönderiyor. Eğer parçacıkları gözlemlemezseniz dalga gibi davranıyorlar ve bir girişim deseni oluşturuyorlar. Ama işin ilginç tarafı şu: onları gözlemlemeye başladığınız anda parçacıkların davranışı değişiyor. Adeta biri bizi izliyor diyorlar ve parçacık gibi hareket etmeye başlıyorlar. Yani gözlemin kendisi deneyin sonucunu değiştirmiş oluyor. Bu fiziğin klasik kurallarına alışık olan bilim insanları için büyük bir şoktu. Çünkü gözlemci etkisi bize şunu söylüyordu. Evren sadece orada öylece durmuyor. Biz baktığımızda farklı bir şekilde davranıyor. Şimdi işin psikolojik tarafına gelelim. Aslında günlük hayatta da gözlemci etkisini hep yaşıyoruz. Mesela birisi sizi izlerken konuştuğunuzda daha farklı konuştuğunuzu, yürürken adımlarınızın bile değiştiğini fark etmişsinizdir. Hatta kameraların karşısında doğal davranamayan insanlar tam da bu yüzden gerilir. Çünkü gözlendiğimizde davranışlarımız otomatik olarak farklılaşıyor. Başka bir deyişle, gözlemci etkisi sadece laboratuvar deneylerinde değil, günlük ilişkilerimizde ve sosyal hayatımızda da karşımıza çıkıyor. Kısacası gözlemci etkisi iki dünyayı birbirine bağlıyor. Kuantum fiziğinin gizemli yasaları ve insan psikolojisinin derinlikleri. Ve işin en çarpıcı tarafı, bu iki alan birbirinden tamamen bağımsız görünse de gözlemci etkisi sayesinde ortak bir zeminde buluşuyor. Şimdi şöyle bir şey düşünün. Elinizde küçük toplar var ve bu topları bir duvara fırlatıyorsunuz.
Duvarın üzerinde ise iki dar yarık var. Mantıken toplar bu yarıklardan geçer ve arkasındaki ekranda iki çizgi oluşturur. Klasik fiziğin kuralları böyledir. Hiçbir sürpriz yok. Peki aynı şeyi minik parçacıklarla, yani elektronlarla yaparsak ne olur? Bilim insanları bu sorunun peşine düşerek tarihin en gizemli deneylerinden birini gerçekleştirdi. Elektronlar tek tek gönderildiğinde beklenen sonuç şuydu. Arkada iki çizgi belirecek. Ama öyle olmadı. Elektronlar birdenbire dalga gibi davranmaya başladılar ve arkada girişim deseni dediğimiz yan yana birçok çizgiden oluşan karmaşık bir desen ortaya çıktı. İşte burada bilim dünyası ilk şoku yaşadı. Elektronlar sanki aynı anda her iki yarıktan birden geçmiş gibi davranıyordu. Yani parçacık dediğimiz şey gözlemlemediğimiz sürece dalga oluyordu. Ama asıl gizem bundan sonra ortaya çıktı. Bilim insanları, peki ya biz bakarsak diye düşündü. Yani elektronların hangi yarıktan geçtiğini gözlemlemek için ölçüm cihazları yerleştirdiler. Ve işte tam bu noktada akılları alt üst eden şey oldu. Elektronlar gözlemlendiği anda dalga gibi davranmayı bırakıp normal parçacıklara dönüştüler. Arkadaki desen birdenbire değişti ve sadece iki çizgi oluştu. Başka bir deyişle sadece bakmak parçacıkların davranışını değiştirmişti. Yani gözlemci deneyin sonucuna doğrudan etki etmişti. Bu sonuç fiziğin temellerine meydan okuyordu. Çünkü evrenin en küçük yapı taşları bile sanki biri bizi izliyor mu sorusuna göre karar veriyordu. Burada işin felsefi boyutu devreye giriyor. Eğer evrenin temel taşları bile gözlendiğinde farklı davranıyorsa, biz koca bir evrenin gözlemcileri olarak gerçekte neleri değiştirdiğimizin farkında mıyız? Çift yarık deneyinde gördüğümüz şey sadece parçacıkların tuhaf davranışı değildi. Aslında çok daha derin bir soru ortaya çıktı. Gerçeklik, biz ona bakmadığımızda aynı şekilde var olmaya devam ediyor mu? Felsefeciler bu noktada devreye giriyor. Bazıları diyor ki, gözlemci etkisi bize şunu gösteriyor. Evren, bizim bakışımız olmadan tamamlanmış değil. Yani gözlemci sadece pasif bir izleyici değil, aynı zamanda gerçeğin şekillenmesinde aktif bir rol oynuyor. Bu görüşe göre gerçek dediğimiz şey aslında gözlemle birlikte ortaya çıkıyor. Psikolojiye geldiğimizde ise durum çok tanıdık. İnsanlar gözlemlendiklerinde otomatik olarak davranışlarını değiştiriyorlar. Bu fenomene günlük hayatta Hawthorne etkisi deniyor. Mesela bir iş yerinde çalışanlara siz izleniyorsunuz dendiğinde verimlilik bir anda artabiliyor. Ya da bir topluluk önünde konuşurken ellerinizin titrediğini, sesinizin farklı çıktığını fark etmişsinizdir. Çünkü gözlenmek, bilincimiz üzerinde doğrudan bir baskı oluşturuyor.
Burada aslında insan zihni ve kuantum dünyası şaşırtıcı bir şekilde birbirine bağlanıyor. Birinde parçacıklar gözlemin etkisiyle davranış değiştiriyor, diğerinde ise insanlar. İkisini yan yana koyduğumuzda akla şu sorular geliyor. Bizler gözlemlediğimiz anda sadece olayları mı değiştiriyoruz? Yoksa kendi varlığımızı da yeniden mi tanımlıyoruz? Gözlemci etkisi sadece fiziksel evreni değil, aynı zamanda sosyal ilişkilerimizi ve psikolojik durumlarımızı da mı şekillendiriyor? Bazı filozoflar bu noktada daha da ileri gidiyor. Belki de bilinç dediğimiz şey, evrenin temelinde yer alan en önemli güçlerden biri. Yani gözlemci olmadan gerçeklik tam anlamıyla var olmuyor. Bu düşünce kulağa metafizik bir iddia gibi gelse de, kuantum fiziğindeki deneyler bizi bu sorularla yüzleştiriyor. Belki farkında değiliz ama gözlemci etkisini her gün yaşıyoruz. Hatta sabah evden çıktığınız anda bile. Mesela kalabalık bir caddede yürüdüğünüzü hayal edin. Kimse size bakmıyorken gayet rahatsınız, adımlarınız doğal. Ama bir anda birinin sizi izlediğini fark ettiğinizde ne oluyor? Adımlarınız hızlanıyor, bedeniniz dikleşiyor, hatta yüzünüzde istemsiz bir ciddiyet beliriyor. İşte bu, gözlemci etkisinin günlük hayattaki en basit hali. Sosyal medyada da aynı şey geçerli. Birçok kişi kameraya karşı konuştuğunda kendi doğal halini kaybediyor. Çünkü gözlendiğini bilmek, davranışları otomatik olarak değiştiriyor. Bir insan, kendi telefon kamerasının bile gözlemine maruz kaldığında farklı bir kişiliğe bürünebiliyor. Psikolojide buna yakın bir kavram daha var. Öz farkındalık. Kendimizi gözlemlemeye başladığımızda davranışlarımızı bilinçli ya da bilinçsiz şekilde değiştirme eğilimindeyiz. Mesela diyet yapan birinin yediği yiyecekleri not etmesi aslında kendi üzerinde gözlemci etkisi yaratmasıdır. Çünkü farkında olmak bile davranışı dönüştürür. İlişkilerde de bu etkiyi görebilirsiniz. İnsanlar sevdiği kişinin yanında farklı, yalnızken bambaşka davranır. Çünkü gözlendiğini bilmek kişinin kimliğini bile şekillendirebilir. Yani gözlemci etkisi sadece fiziğin değil, sosyal hayatın da temel bir yasası gibi işliyor. Ve en çarpıcı nokta şu. Biz gözlemci etkisini sadece dışarıdan gelen bakışlarda yaşamıyoruz. Bazen kendi bakışımız bile yeterli oluyor. Kendimizi gözlemlediğimizde, yani bir anlamda kendi içimizde gözlemci olduğumuzda, davranışlarımızı değiştirme gücünü de elimizde tutuyoruz. Gördük ki gözlemci etkisi yalnızca laboratuvarların steril ortamında kalmıyor. Hayatımızın her alanında karşımıza çıkıyor. Kuantum parçacıkları gözlendiğinde davranışlarını değiştiriyor. İnsanlar gözlendiğinde ise tavırlarını.
Yani ister evrenin en küçük yapı taşlarına bakın, ister kendi kalbinizin derinliklerine, gözlem değiştirir. Bu durum bize büyük bir gerçeği fısıldıyor. Biz sadece pasif izleyiciler değiliz. Her bakışımız, her farkındalığımız dünyayı şekillendiriyor. Evren belki de bizim gözlemlerimizle tamamlanıyor. Bir şeyi fark ettiğimiz anda, o şey bizim için farklı bir gerçekliğe bürünüyor. Şimdi büyük soruyu soralım. Eğer gözlem bile gerçeği değiştirebiliyorsa, o zaman biz koca bir hayatı gözlemlerimizle nasıl şekillendiriyoruz? Belki de düşündüğümüzden çok daha fazla güce sahibiz. Belki de evren dediğimiz şey, biz baktıkça, biz anlam yükledikçe var oluyor. Bu yüzden gözlemci etkisi sadece kuantum fiziğinin bir garipliği değil, aynı zamanda varoluşumuzun derin bir metaforu. Bizler, kendi yaşamımızın hem gözlemcileri hem de yaratıcılarıyız. Ve belki de asıl sır, bu iki rolü aynı anda oynayabilmemizde gizli.